Herkese merhaba, iyi hafta sonları olsun. Evet, her gün olduğu gibi bugün de bu da gündeme gelmeliyle karşınızdayız. Ve yine her gün olduğu gibi Başkent Ankara Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de bizimle birlikte. Merhaba Murat Bey, nasılsınız bugün? İyi haftalar.
İyiyim Ebru Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi hafta sonları, iyi haftalar değil, hafta sonuna geldik. Murat Bey, e, evet, gerçekten zaman çok çabuk geçiyor.
Bir hafta daha bitti.
Bugün Son Söz Gazetesi'ndeki köşenizde önemli bir projeden bahsediyorsunuz. Artagan projesini yazmışsınız. Anlatabilir misiniz bize, nedir bu proje?
Şimdi İYİ Parti e, çağdaş teknolojik gelişmeleri de değerlendirerek ekonominin e, daha dijitalleşmesi yönünde bir projeksiyon sunmuş. Yani böyle ciddi işlerle ülkemizde ilgilenildiği için e, ben öncelikle İYİ Parti yönetimini tebrik ediyorum. Şimdi dünya zaten dijitale gidiyor. Yani bu salgında da şunu çok net gördük. Hepimiz dijital ortamı daha fazla kullanmaya başladık. İşte internet üzerinden alışverişler, hiç bankaya gitmeden e, dijital ortamda yapılan e, bankacılık faaliyetleri, yani ticaretin önemli bir kısmı, hatta konferanslar, görüşmeler bile dijital ortama kaydı.
Evet.
Bu gelecekte daha da hızlanarak devam edecek. Yani bu e, toplumsal evrimin e, doğal bir e, sonucu. Biz de e, devlet olarak buna hazırlanmalıyız. Şimdi Artagan projesinde e, birçok e, iktisadi faaliyeti, para dahil birçok iktisadi faaliyeti tamamen dijitalleştirmekten bahsediyorlar.
Hı hı.
Bunun e, birkaç etkisi olacaktır. İlk etkisi e, bu kayıt dışı ekonomi dediğimiz olay ortadan kalkacak. Yani bankacılık sistemine girdiği andan itibaren bütün ekonomik faaliyetler kayıt içine alınmış olacak. Şimdi kayıt içine aldığınız andan itibaren ölçebilirsiniz.
Hı hı.
Yani şunu söyleyeyim, biz şu anda işsizliği nasıl şey yapıyoruz? Anketlerle belirliyoruz. Halbuki herkes maaşını dijital ortamdan aldığı andan itibaren e, kayıt dışı çalışmak diye bir şey söz konusu olmayacak. Herkes kayıt için çalışmış olacak. E, bunlardan sigortasını yaptırmayanlar o bir sigorta problemi yaşayacak. Aynı şekilde vergisini ödemeyenler bir vergi problemi yaşayacak ama herkes kayıt içine alınmış olacak. Yani iktisadi hareket olarak kayıt içine alınmış olacak. E, tabii bu arada yasa dışı para trafiği e, çok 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 zorlaşacak. Çünkü şimdi parayı elden alsanız bile elden harcayamıyorsanız, illa bir bankaya yatırmanız gerekiyorsa bu e, yasa dışı işleri oldukça engelleyecek bir şeydir. İşte kara para, rüşveti, e, suç parasını, e, bunları ciddi miktarda e, engelleyecektir.
Hı hı.
Bence bu noktaya kadar iyi düşünmüşler. Bunu E, şöyle tanım, tamamlamak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi e, tamam, devletlerin vergi alması iyidir ama devletler aldıkları vergiye bir hizmet görme karşılığında almalılar. Ve vergiyi nasıl harcadıklarını, nereye harcadıklarını son derece şeffaf ve kamuoyunun rızası olacak şekilde izah edebilmeliler.
Hı hı.
İki, vergi hadleri önemlidir. E, nereden vergi alacaksınız? E, mesela gelirlerden vergi almak en doğrusudur, en adilidir. Herkesin geliri, geliri oranında vergi ödemesi işin adaletine uygundur. Burada gelirlerin vergilenmesine muhakkak bir tavan konmalıdır. Şimdi Türkiye'de öyle bir e, sistem var ki e, bir gelirini tam olarak beyan ettiği zaman, çok net söyleyeyim, e, kazancının yüzde altmışından fazlasını ben yemedim al sen ye diye devlete vermesi gerekiyor. Buna kimse razı olmuyor.
Hı hı.
Onun için bir sivil e, itaatsizlik eylemi olarak işte gelir beyan etmemek veya vergi kaçırmak ortaya çıkıyor. E, bunu halletmek için önce devletin yapması gereken şey e, vergilerin ödenebilir, rızayla ödenebilir noktaya inmesi lazım.
Seviyede olması, evet.
Yani şimdi diyelim ki bir e, tüccarın gelirinin yüzde onunu vergi olarak alırsanız tüccar hiç riske girmez. Bütün gelirini net olarak beyan eder. Ama siz adamın gelirinin yüzde ellisini altmışını almaya kalkarsanız ve hatta enflasyon vergisiyle servetini, sermayesini vergilendirmeye kalkarsanız adam direnir. Ya da daha kötüsü direnmeyi riski görürse cezai sorumluluklardan dolayı iş yapmaz.
Doğru.
Daha az vergi ödeyeceği veya vergi ödemeyeceği gider başka ülkelerde iş yapar. Şimdi parası olanın e, iş yapıp yapmama gibi bir tercihi vardır ama parası olmayanın öyle bir tercihi yoktur. Çalışmak zorundadır. E, şimdi sermayedar iş yapmayınca e, neticede siz de diğerleri de çalışacak iş bulamazlar. Kamuda üretimden çekilince korkunç bir işsizlik dalgası ortaya çıkar. İki, e, ekonomiyi dijital olarak kayıt altına almakla beraber ve iktidarları kendi iktidar dönemleri sonrasına sarkan fahiş miktara borçlanmayı engellememiz lazım.
Önlemiş olursunuz.
Anayasal borç tavanı lazım. E, şunu söylemeye çalışıyorum. Aslında e, diyelim ki adam dört yıllığına iktidara gelmiş. E, borçlanıyor, borçlanıyor, harcıyor. Kendinden sonra belki kırk yılı vergisini tüketecek kadar borçlanıyor.
Borçlanır, evet.
Kendisinden sonra iktidara gelen insanlar iş yapmayıp onun borçlarını, borçlarını ödemekle uğraşıyor. Şimdi bu da e, saçma bir şey. Dolayısıyla iktidarlara bir borç tavanı getirmek lazım. Anayasal borç tavanı getirmek lazım ve bu da kesinlikle keyfe bırakılmamalı. Yani böyle referandumla falan değişebilecek seviyede bir şey olması lazım. Bunlar ekonomik istikrarın olmazsa olmazları. Yani bir vergi tavanı ve bir borç tavanı getirmezsek bu sistemler e, bu sefer sistemden çıkışı hızlandırır. Yani böyle bir Tespit sistemi sistemden çıkışı, uzaklaşmayı hızlandırır.
Hı hı.
E, şunu da söyleyeyim tabii, e, vergilendirilmiş gelirler servete dönüşebilir. Servetleri tekrar vergilendirmeyeceksiniz.
Evet.
Şimdi e, ben paramı kazanmışım, vergisini de gö- götürmüşüm, babalar gibi ödemişim. O, gitmişim onunla da bir ev almışım. Şimdi siz bu evi tekrar tekrar vergilendirmeye kalkarsanız bu sefer artık gelirimi değil servetimi vergilendirmeye kalkıyorsunuz.
Evet.
Bu olduğu zaman ne olur? Bu özellikle yoksul kesimin kulağına hoş gelir. Fakat siz servetleri vergilendirmeye kalkarsanız e, servet sahibi insanlar o ülkede yaşamazlar. Servetlerini o ülkede tutmazlar. Servetlerin vergilendirilmediği başka ülkelere, başka mecralara kayarlar. Bu da netice itibariyle o ülkenin fakirleşmesi, yoksullaşması, ekonominin e, küçülmesiyle sonuçlanır.
Evet. Peki Murat Bey, gerçekten e, düzgün bir şekilde yapılırsa ekonominin dijitalleştirilmesi kulağa çok hoş geliyor ama bu Türkiye'de e, hayata geçirilebilmesi mümkün mü ve dünyada da örnekleri var mı bunun?
E tabii yani aslında farkında değiliz ama e, dijitalleşme e, çok fazla hayatımıza girdi. Bugün e, yani simit alırken belki işte iki iki buçuk lirayı cepten para çıkarıp ödüyoruz.
Evet, hayatımızın aslında tam ortasında.
Belki taksiye dolmuşa ücretlerini parayla ödüyoruz ama ciddi alışverişimize, yani marketten çıkarıp nakit ödeyenler çok azaldı.
Doğru.
Ya e, kredi kartıyla ödüyorsunuz ya debit kartla ödüyorsunuz. E, e, yani hiç kimse yanında tomarla para taşımıyor. Eğer e, para şeyse e, böyle tamamen yasal bir ödeme ise herkes banka hesabından banka hesabına gönderiyor. Bunu da cep telefonundan veya bilgisayardan yapıyor. Yani aslında bunların tamamı aslında ne kadar dijitalleştiğimizi gösteriyor.
Doğru.
Salgın döneminde de bu dijitalleşme çok ileri aşamalara ulaştı. Yani geçmişte o ya da bu sahipte kullanmayan insanlar da artık dijital parayı daha çok kullanıyor.
Doğru.
Daha çok bilgisayardan parasal işlemler yapıyorlar. Yani aslında dijital ekonomi hepimiz için çok faydalı bir şey.
Hayatımızın da içinde aslında, çok doğru söylüyorsunuz.
Evet. Ve hızla yayılıyor. Yani bu dijital ekonomi daha çok yeni. Bankalara bilgisayar gelmesi bile daha çok yeni. İnternet üzerinden böyle alışveriş yapılması, hatta kredi kartı kullanılması, şöyle söyleyeyim size, iki binli yılların başında kredi kartı kullanımı fevkalade azdı. Hatta iki binli yılların başında kredi kartı kartlarını kullanırken böyle online kullanamazdık.
Doğru.
Şey makineleri falan vardı böyle, e, kart çekme makineleri falan vardı. İmza alırdınız sonra onları gönderirdiniz falan. Bir, e, tomar işte. E, yani bu online olarak kredi kartlarının kullanılması daha çok yenidir. Yani yirmi yirmi beş yıllık bir iş.
Doğru. Peki. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı bu projeyle ilgili?
Ee, ben, ben bununla ilgilenenleri tebrik ediyorum. Yani e, gündemi takip ediyorlar.
Hı hı.
Önemli bir şeydir. Ee, dünya dijitalleşirken Türkiye'nin de geri kalmaması, kendi koşullarımıza göre bu trendi takip etmemiz lazım.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere.
Pazartesi görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.